Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ofis arkadaşımız güzel bir zıpkın yapmış. Onu size göstermek istiyorum. Böyle bir okucu yapmış. Gayet başarılı. Çok keskin duruyor. Kendisi balığa gidiyor. Balıkta kıyıya gelen yaklaşan balıkları tutmak için yapmış. Bu şekilde yerleştiriliyor. Çok beğendim. Elinden sağ olsun her iş geliyor. Şöyle beraber inceleyelim istiyorsanız, gördüğünüz gibi. Tetik mekanizmasını da görüyorsunuz. Çok başarılı bence. Elindeki kısıtlı imkanlarla yapmış. İstiyorsanız atışa geçelim arkadaşlar. Atışımız da bu şekilde olacak. Hazırlıyoruz. Tetik mekanizmasını, okumuzu yerleştiriyoruz. Balıkta kıyıya yaklaşan balıkları tutmak için bu olarak düşünülmüş. Okumuza misine sarılı. Bu şekilde arkadaşlar.